Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Türk pop müziğinin ünlü ismi Rober Hatemo'nun babası Şahin Hatemo ne yazık ki hayatını kaybetti. 47 yaşındaki ünlü şarkıcı acı haberi sosyal medya hesabından duyurdu. Senden Çok Var, Beyaz ve Sen, Çiçeğim gibi şarkılarla şöhreti yakalayan Rober Hatemo'nun babası Şahin Hatemo'dan acı haber geldi. Şahin Hatemo'nun dün yaşamını yitirdiği öğrenildi. Acı haberi Instagram hesabından duyuran menajer Haluk Şentürk şunları söyledi. Sevgili Rober Hatemo'nun babası değerli büyüğümüz Şahin Hatemo vefat etmiştir. Hatemo ailesinin acısını paylaşıyoruz. Başımız sağ olsun açıklamasını yaptı. Aldığı üzücü haberle yıkılan ünlü sanatçı da gitti, adımı veren gitti, adamlığımı veren gitti, ömrümün bir yarısı saatini bana bıraktı da kendi gitti, babam gitti ifadelerini yayınladı. Takipçileri başsağlığı mesajlarıyla Rober Hatemo'ya destek oldu. Öte yandan Rober Hatemo, Armağan Çağlayan'ın YouTube hesabında yayınlanan Dur Bir Dinle programına konuk olmuş ve dedesinin kendisine çok özel bir yeri olduğunu da belirtmişti. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.